Bir istek var, Murat Uğurlu yorumu dinleyelim. Murat Uğurlu sevenlere de armağan edeyim ben. Kıymetli üstadımız da Hatay'dan bizleri takip ediyor. Yüreği güzel insan. Bugün senden bir maşallah çekelim. Maşallah, <laughs> maşallah dinleyelim. Dinleyenlerimizin iştirakleri o yönde olduğu için maşallah da çekmiş olduk. <laughs> Size de hayırlı, huzurlu günler diliyorum. Rabbim Teala her daim sizinle olsun. Allah'a emanet ol. Emin. Şunu itiraf edeyim sevgili Murat, bu eseri seslendiren üstadım şu an yayınımızı takip ediyor. İlk dinlediğimde ben, ilk dinlediğimde sözlere çok fazla dikkat etmemiştim. O maşallah kısmına takılmıştı. Sonra sözlere dikkat ettim. Şimdi şuraya bağlayacağım ben dostlar. Yuva kurma hazırlığı içerisinde olanlar varsa sözüm oraya gelecek. Sözlere dikkat ettim. Sözlerin tamamını dinledim. Çok güzel yazılmış. Sevgili Murat da çok güzel seslendirmiş Murat Uğurlu. Hatay'dan bizleri takip ediyor. Hatay'dan selamlar olsun demiş. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Gönlü güzel Volkan abi hayırlı yayınlar demiş. Aleyna aleyküm selam ve rahmetullah, Allah razı olsun. Düğün merasiminiz olabilir. <laughs> Buraya bağlamak lazım. Nişan merasiminiz olabilir. Böyle yeni yuva kurma hazırlığı içerisinde olanlara Rabbim Teala yardım eylesin inşallah. Bu hazırlık içerisindeyseniz böyle güzel yorumlarla da sevgili Murat Uğurlu'yu davet etmek isterseniz, vallahi sevgili Murat illa Hatay civarı olması şart değil. Nerede olursanız olun, düğün, nişan, sünnet olsun fark etmez. Merasimleriniz doğrultusunda Murat Uğurlu üstadım olur, farklı bir ilahi sanatçı üstadımız olur. Ben vesile olurum sadece. O mutlu gününüzde güzel anları yaşamak adına ben vesile olmaya çalışırım. Başka bir şey istemem. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Bakın nereye bağladım ama. Her türlü yaparız sevgili Murat Uğurlu. İnşallah. Bana ulaşsınlar, ben sana ulaşırım. Yani öyle bir düğün, nişan, sünnet merasiminiz var ise şöyle yaz ayında böyle bir hazırlık varsa, tarih tam belli olmadı da belli olmak üzere diyenler de olabilir. Hiç sıkıntı yok. Miraç F M'e ulaşıp bana ulaştığınızda ben de ulaşırım. Vesile olurum sadece. <laughs> Bir duaya bu işi yaparız biz. Sıkıntı yok yani. Hatay'a selam olsun. Cennet vatanımın dört bir yanına selam olsun.
Ver elini elime, kulak ver sözlerime. Sen artık helalimsin, kilit vurdum gönlüme. Acı tatlı günümde, derdimde, kederimde, neşemde, sevincimde, aşkın her an kalbimde.
Maşallah hay maşallah, sizler deyin maşallah. Bizler bir yuva kurduk, huzurlu mutlu etsin Allah. Maşallah hay maşallah, sizler deyin maşallah. Bizler bir yuva kurduk, huzurlu mutlu etsin Allah. Maşallah hay maşallah, sizler deyin maşallah. Bizler bir yuva kurduk, huzurlu mutlu etsin Allah. Maşallah hay maşallah, sizler deyin maşallah. Bizler bir yuva kurduk, huzurlu mutlu etsin Allah.
Kalplere dokunan ses.
Radyo Miraç. Bölgenizin en çok dinlenen İslami radyosu Radyo Miraç, Radyo Miraç, Radyo Miraç.
Rabbimin rahmeti olsun, yuvamız huzurda olsun, şerler uzakta dursun, duamız kabul olsun. Allah'ın emriyle, peygamber kavliyle, dünya evine girdik güzel şahitler ile. Maşallah hay maşallah, sizler deyin maşallah. Bizler bir yuva kurduk, huzurlu mutlu etsin Allah. Maşallah hay maşallah, sizler deyin maşallah. Bizler bir yuva kurduk, huzurlu mutlu etsin Allah. Maşallah hay maşallah, sizler deyin maşallah. Bizler bir yuva kurduk, huzurlu mutlu etsin Allah. Maşallah hay maşallah, sizler deyin maşallah. Bizler bir yuva kurduk, huzurlu mutlu etsin Allah.
Eyvallah, ne güzel söylemiş ama ya. Sözlere dikkat ettiniz mi acaba? Sadece maşallah kısmına mı takıldınız bilemiyorum ama sözlere dikkat ettim. Sözlerin tamamını dinledim. Çok güzel yazılmış. Sevgili Murat da çok güzel seslendirmiş, Murat Uğurlu. Düğün merasiminiz olabilir.
<laughs> Buraya bağlamak lazım. Nişan merasiminiz olabilir. Böyle yeni yuva kurma hazırlığı içerisinde olanlara Rabbim Teala yardım eylesin inşallah. Bu hazırlık içerisindeyseniz böyle güzel yorumlarla da sevgili Murat Uğurlu'yu davet etmek isterseniz, vallahi sevgili Murat, bana ulaşsınlar, ben sana ulaşırım. <laughs> Zaten sınır yok değil mi? İlla Hatay civarı olması şart değil. Nerede olursanız olun. Düğün, nişan, sünnet olsun fark etmez. Merasimleriniz doğrultusunda Murat Uğurlu üstadım olur, farklı bir ilahi sanatçı üstadımız olur. Ben vesile olurum sadece. O mutlu gününüzde güzel anları yaşamak adına ben vesile olmaya çalışırım. Başka bir şey istemem. Her türlü yaparız sevgili Murat Uğurlu. İnşallah. Bana ulaşsınlar, ben sana ulaşırım. Yani öyle bir düğün, nişan, sünnet merasiminiz var ise şöyle yaz ayında böyle bir hazırlık varsa Miraç F M'e ulaşıp bana ulaştığınızda ben de ulaşırım. Vesile olurum sadece. <laughs> Bir duaya bu işi yaparız biz. Sıkıntı yok yani. Hatay'a selam olsun. Cennet vatanımın dört bir yanına selam olsun.